Sev Yeter yüz ellinci bölümde neler yaşanacak? İshita Raman'a zarar veriyor. Özel bir gün için herkes toplanır ama İshita yine Shagun gibi davranmaya devam eder. İshita onun olan her şeyi, kocasını, çocuklarını ve Ishita'nın yakaladığı bu evi geri istediğini söyler. Ishita'nın hayatını mahvedeceğini, Shagun'un ölmediğini haykırır. Raman Pratek'le görüşür ve çocukların kötü etkilendiğini söyler. Pratek, Shagun'un ruhunu Ishita'yı terk etmeye ikna etmeleri gerektiğini söyler. Ishita'nın kendini kontrol ettiği zaman normal kaldığı ve sinirlenmediği birileri vardır. Önemli olan bu kişiyi bulup yardım istemektir. Raman, İshita ve Ashok'u hatırlar. Evet, yardım isteyebilecekleri kişi Ashok'tan başkası değildir. Raman ve Bala Ashok'la buluşurlar. Raman Ashok'u Shagun'un ruhunu göndermeye gelmesi için ikna etmeye çalışır. Ashok, Raman'ın egosunu kırmayı eğlenceli bulur ve ona içkisini yaptırdıktan sonra ayakkabılarını giydirmesini ister. Raman her şeyi yapar ve şimdi gelip gelmeyeceğini sorar ancak Ashok gelmeyeceğini söyler. Raman Ashok'tan özür diler. Ashok bunun daha bir başlangıç olduğunu söyler. Ashok'un aklındaki plan nedir sizce? Ne yapmaya çalışıyor olabilir? Bu heyecanlı bölümü sakın kaçırmayın ve dizinin tüm bölümlerini izleydi nokta com'dan izleyin.